Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kara lahana diblesi yapacağız. Lahanalarımı doğramaya başladım. Bakın bu şekilde ince ince doğramamız gerekiyor. Tarifimde iki bağ lahana kullanıyorum. Ve şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi yeniden şöyle doğrayıp göstermek istiyorum. Elinizden geldiğince ince doğramaya gayret edelim. Ben yemeğimi kara lahanamı haşlayarak hazırlamak istiyorum. Dilerseniz bu yemeği haşlamadan da yapabilirsiniz. Uygun bir tencerede yarım tencere suyu kaynatalım. İçerisine lahanalarımızı alalım ve beş dakika haşlayıp süzelim. Lahanamız haşlandı. Şimdi süzebiliriz. Uygun bir tava veya tencere ocağımıza alalım. Şöyle bir buçuk çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Yemeklik olarak doğramış olduğum iki tane soğanı ilave ediyorum. Ve soğanlarım pembeleşinceye kadar soteliyorum. Kavruldu soğanlarımız ve hemen şöyle olmazsa olmazımız bir tatlı kaşığı kadar iç yağımı da ilave ediyorum. Kara lahanaya çok yakışıyor. Soğanla beraber onları da güzelce kavuruyorum. Şöyle bir çay kaşığı pul biberimi de ilave ediyorum. Şimdi lahanalarımı tavama alıyorum. Şöyle bir karıştıralım, soğanlarla yağ ile buluşturalım. Bir çay bardağı bulgurumuzu bir kase içerisine alıp güzel bol suyla yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, lahanamızın orta kısmını şöyle açıyoruz ve bulgurumuzu bu orta kısma alıyoruz.
İsterseniz pirinçle de yapabilirsiniz. Şöyle kapatıyoruz. Üzerine su ilavesi yapacağız şimdi. Evet, bulgurumuz burada kapalı bir şekilde pişecek. Şöyle ilk etapta bir su bardağı kaynar su ve şöyle ikinci su bardağı suyumu da ilave ediyorum. Tuzumu da tabii ki ilave edeceğim. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Çok kısık ateş olmasın. Orta ateşte dikkatli bir şekilde pişmeye bırakıyoruz. Gerekirse kontrol edeceğiz ve tekrardan üzerine su ilavesi yapabiliriz. Yemeğimizi kontrol edelim. Bakın bulgurumuz pişmeye başlamış. Hemen şöyle bir karıştıracağım. Bakın suyunu da tamamen çekmiş. E, diriliğine bakın lahananızın ve bulgurun, ona göre tekrar su ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şu damar kısımlarından lahanamızın pişip pişmediğini anlayabiliriz. Şöyle sıkacağız. Bakın pişmiş, eziliyor. Çatal tabii ki yiyerek de tadarak da bakabilirsiniz. Bulgurum ve lahanam güzelce yumuşamış. Tekrar su gerekmiyor arkadaşlar. Üzerine yine kısık ateşte kapatıp şöyle bir beş dakika daha bekleteceğim. Evet, yemeğim pişti. Ocaktan alıp şöyle bir süre dinlendiriyorum. Evet, yemeğim servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi de oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.